Merhaba Dedikodu Kazanı takipçileri. Bugün sizlerle müzik kariyeriyle adını duyuran Hadise'nin yeni dizisi Esas Oğlan'dan gelen ilk kareleri paylaşacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İşte karşınızda oyuncu Hadise. Özel hayatı, açıklamaları ve cesur sahne kostümleriyle magazin gündeminden düşmeyen Hadise uzun zamandır biliyorsunuz ki oyunculuk dersleri almaya başlamıştı. Dijital bir platformda yayınlanacak 8 bölümlük dizisi için anlaşma sağlayan Hadise'nin, ki parantez içinde bu anlaşmadan 10 milyon aldığı söyleniyordu, yakın arkadaşı Seda Bakan'la başrolü paylaşıyor. İkili aynı dizide birbirine zıt iki yakın arkadaşı canlandıracak. Evet arkadaşlar, merakla beklenen ilk tanıtımı izlediniz. Dizinin kadrosuna Şükrü Özyıldız ve Serhat Teoman da katıldı. Bu da işi daha da bir meraklı hale getirdi. Esas Oğlan dizisi şimdiden sosyal medyanın diline düşürdü. İlk görüntüler sonrasında tabii hemen peşinde yorumlar gelmeye başladı. Sosyal medyada Hadise için çok güzel görünüyor, heyecanlıyız, hayırlı olsun gibi yorumlar yapıldı. Dizide Hadise'nin hayat vereceği Ceren karakteri iflah olmaz bir romantik. Psikanalisti Seda Bakan'ın canlandıracağı Selma karakteri ise tam tersi insanı yoracak kadar gerçekçi biri. Bakalım biz bu iki yakın arkadaşın Esas Oğlan dizisinde de iki yakın arkadaş performansını nasıl bulacağız, nasıl göreceğiz, nasıl izleyeceğiz? Ben merakla bekliyorum Hadise'nin performansını. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi lütfen videonun altında yorumlarda bizimle paylaşın. Evet Dedikodu Kazanı takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Magazin gündemine dair en sıcak gelişmelerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.